Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü sorumuz analitik geometri sorusu ya da algebra sorusu ya da işte ne bileyim <clears throat> doğru denklemleri, ne derseniz. Bu eski bir e, e, S A T sorusu. Hemen şöyle yan tarafa yazalım S A T. Şimdi bu tür sorular, ilk önce onu söyleyeyim. Bu tür sorular genellikle A M C sekiz sınavında gelmiyor. Yani bu tür sorularla nerede karşılaşabilirsiniz? P S A T eight, nine, ne bileyim işte eğer gifted test alıyorsunuz Johns Hopkins'ten SCAT orada gelebilir. Çünkü bu yani lise bir, lise iki öğrencilerinin bilebileceği şeyler. Fakat ortaokul öğrencilerine verilen math olimpiyatlarında gelir. Yani tabii buradaki öğrenciler zaten özel öğrenciler. <clears throat> Evet, şimdi bu soruyu ilk önce neden seçtim onu söyleyeyim. Bu soru bilemiyorum, yani okuduğunuzda zor gibi gelebilir, karışık gibi gelebilir. Aslında çok basit bir soru bu. O yüzden seçtim. Yani püf noktasını bilirseniz çözmesi çok basit olan bir soru. İlk önce tabii ki sorumuzu biraz Türkçeleştirelim. Ne deniliyor? İşte e, P noktası, gördüğünüz P noktası y eşittir x doğrusuna göre yansıtılmış ve yansıtıldığında A noktası elde edilmiş. Ee, sordukları soru bu A P noktasından geçen doğrunun eğimi nedir diye soruluyor. <clears throat> Evet, burada videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa devam edelim. Şimdi tabii ki yansıma nedir? Yani eğer bir doğru varsa, şurada bir nokta olsun, nokta buraya yansıyorsa, tabii yansırken şu yansıması nedir? Şu doksan derecedir. Yani buradan buraya ne kadar uzaklık varsa buradan buraya da aynı uzaklık vardır ve şu doğru, yani iki noktayı birleştirirseniz doksan derecedir. Bu yani şöyle bir doğru olsa da aynı şeydir. Yani yansırken tabii ki şöyle doksan derece, doksan derece. Yani şu şekilde yansıma olmaz. Yansıma demek doksan derece demektir. Evet. Bunu belirttikten sonra dolayısıyla eğer bunu biliyorsanız tabii ki şöyle P A noktasından geçen doğru, buna ne diyelim? L noktası diyelim. Şu y eşittir x, x doğrusuna diktir. Şimdi eğer bunu bilmiyorsanız öğrenin. Bu çok önemli bir bilgi. Eğer iki doğru birbirine dik ise doğruların eğimlerinin çarpımı eksi birdir. Dolayısıyla y eşittir x doğrusu ise buradaki M bir diyelim buraya. Şu M bir, yani bu doğrunun eğimi nedir? Şuradaki görünmeyen birdir. birdir. Peki bu M L doğrusu P ve A noktasından geçen L doğrusunun eğimi ne olmalıdır? Eksi bir olmalıdır. Neden? Eksi bir çarpı bir size eksi bir verir. O yüzden. Dolayısıyla şu doğrunun eğimi eksi birdir. Yani bunu biliyorsanız gördüğünüz gibi yani bu soruyu iki saniyede çözersiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.